Sayın Bakanım, Milli Savunma Bakanlığı'nın kıymetli temsilcileri ve basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dün Gaziantep ilimizin Karkamış ilçesine terör örgütü Y P G P K K tarafından yapılan roketli saldırı sonucu hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralarına acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Terörün hayattan kopardığı öğretmen Ayşenler yoksul bir ailenin evladıydı. Öğretmen Ayşenur Alkan okuyup öğretmenlik yapacak ve ailesine bakacaktı. Yoksul bir aileydi ve destek olmak için tek halinde buydu. beş yaşındaki yavrumuz Hasan Karataş, Türk milletine faydalı doktor, öğretmen, mühendis olacaktı. Teröre lanet olsun diyorum. Dökülen her kanın hesabını sorulacağına inanıyorum. Hiçbir hain kaçamayacak, kurtulamayacak, son pişmanlıkta fayda vermeyecektir. on dokuz Kasım iki bin yirmi iki günü Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde başlatılan Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla teröristlerin saklandıkları barınak, sığınak, mağara ve inleri isabetle vurulmuş ve hamdolsun kullanılmaz hale getirilmiştir. Pençe Kılıç Harekatı teröristlerin kafalarına demir yumruk gibi inmiştir. Terörle mücadelede çok önemli kazanımlar elde edilmiştir. Bölücü terör örgütünün beli kırılmıştır. Güney sınırlarımız boyunca açılmak istenen terör koridoru baltalanmıştır. Kahraman güvenlik güçlerimiz sınır ötesinde ve yurt içinde hainleri araya araya bularak etkisiz hale getirmiştir. Terörist neredeyse Türkiye artık orayı yıkıp geçmektedir. Terör örgütlerine, terörist alçaklara merhamet haramdır. Türk milleti gaflet, dalalet ve ihanet içinde olanlara merhamet etmeyecektir. Hiçbir cani, hiçbir katil, hiçbir terör örgütü ve bunların himaye eden yerli ve yabancı işbirlikçileri amaçlarına asla ulaşamayacaklardır. Türkiye Cumhuriyeti zalimlerin, insan canına kasteden alçakların oyununu bozacak güç ve kudrettedir. Vakit hesap vaktidir. Vakit teröristlerin toprağa düşme vaktidir. Vakit dökülen kanların hesabını damla damla sorma vaktidir. P K K, Y P G'yi eğitip donatan, para ve silah yardımıyla destekleyenlerden inşallah hesap soracağız. Türkiye'nin önünü kesmek, güvenliğimizi ve huzurumuzu sabote etmek isteyenlerden hesap soracağız. Terör örgütlerine, yeminli Türk düşmanlarına hesap soracağız.
Terör sevicilerinden hesap soracağız. Mehmetçiğimize kurşun sıkan hainlerden hesap soracağız. Geride gözü yaşlı anne, baba, eş, çocuk bırakanlardan hesap soracağız. Vatan hainlerinden hesap soracağız. Kalleşlerden hesap soracağız. Bebek katillerinden hesap soracağız. Nerede olursa olsun teröristlerden hesap soracağız. Terör örgütlerinin kökünü kazıyacağız. Dünyayı onlara dar edeceğiz. İnlerini başlarına yıkacağız. Şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak. Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin bugün grup toplantısı ifade ettiği gibi iki bin yirmi üç yılında bu melanetin, bu musibetin kökünü bütünüyle kurutacağız. Milletimiz müsterih olsun. Türkiye Cumhuriyeti çok güçlüdür. Tarih boyunca nice badireler yendik, nice tuzakları bozduk. Allah kahraman Mehmetçiğimizin yar ve yardımcısı olsun. Mehmetçiğimizin ayağına taş değdirmesin. Cenab-ı Allah kahraman ordularımızı karada, havada, denizde muzaffer eylesin. İçeride ve dışarıda terörün belini kırmak için yürütülen tüm mücadelelerde askeriyle sınır boylarında aynı kahramanlarda kaşık sallayan, ekmeğini bölüşen Sayın Bakanım sizden, kuvvet komutanlarımızdan, kahraman Mehmetçiğimizden, jandarmamızdan, polisimizden, bayrağını, vatanını, milletini koşulsuz seven herkesten Cenab-ı Allah razı olsun. Yüce Türk milleti sizinle beraber ve duaları da sizinledir. Allah yar ve yardımcınız olsun.